Geçen hafta bir televizyon kanalında yayınlanan ve bir derginin düzenlediği Cumhuriyetin Aydınlık Yüzleri ödül töreninde konuşan, Türkiye'ye yabancıların gözüyle bakan, Livaneli Soy isimli bir zat, beş para etmez aklının dibine çöreklenmiş, kiri pası bayağı bir dille açık etmiştir. Neymiş? 31 Mart seçimlerinde ya gerici, or gerici ordular... Avcı taburları ya da hareket ordusu kazanacakmış. Bildiğimiz ve takip ettiğimiz kadarıyla Türkiye'de gerici ordu değil kahraman Türk silahlı kuvvetleri vardır ve düşman çatlatmaktadır. Yine avcı taburları diye bir şeyi ne gören ne duyan ne de şahit olan söz konusudur meselenin püf noktası Livan Ali'nin bu tarihi çarpıtmasını ve milli iradeye layık gördüğü alçak iftirasını gülümseyerek ve hatta sevinç içinde dinleyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan sadra şifa tek bir itiraz gelmiş olmamasıdır. Çünkü alın birini, birisini vurun ötekine. Çünkü bunlar Türkiye karşıtlığında buluşan, millete en ağır hakaretleri reva gören, sandığı ve demokrasiyi küçümseyen yeni yetme yobaz zihniyetlerdir. Bir defa şu hususu ifade etmek isterim ki, millete gerici demek küfürdür, kifayetsizliktir. Millete gerici demek Türkiye'ye geriden bakmaktır. Millete gerici demek hürmetsizlik ve haramzadeliktir. Millete gerici demek su katılmamış bir soysuzluktur. Bu firavunca sözlerin cevabını bilhassa İstanbullu kardeşlerim 31 Mart 2024 tarihinde sandığın başında oylarıyla vereceklerdir. Büyüklük taslayan küçülmüş siyasi zihniyetlerden yerel yönetimler ölçeğinde kurtuluş 31 Mart'ta yaşanacaktır. 31 Mart'ta İstanbul Allah'ın izniyle muradına kavuşacak. Avcı taburları hezeyanını toplumsal bünyeye aşılamak isteyen asıl gerici ve kör taasup mağlup ve mağlup edilecektir. Tahkim edilecektir.